İşten dönerken serviste ChatGPT'ye sordum. Akşama eşim de yok. Bana sağlıklı, doyurucu, pratik bir akşam yemeği öner. Sağ olsun salatalıklı ayran aşı çorbası önerdi. Hemen Migros'a girdim. Ben de eksiklerimi almaya başladım. Bu arada en sevdiğim yoğurt açık ara budur. Kendi mayaladığım dışında. En sevdiğim zeytini de gösteriyorum burada size. Migros'tan çıktım çünkü buğday bulamadım. Neyse evin altındaki A yüz bire gideyim dedim. Burada badem eklemişim sepetime. Sağlıklı ya ondan. Şimdi e, yumurta alıyorum. Organik yumurta bakıyorum. Tabii sıcaktan leş gibi kokmuşlar. Neyse e, en kokmayanı <laughs> sepetime ekliyorum. Çünkü kahvaltı yarın sağlıklı başlayacak benim için. Ama arkadaşlar yani burada da buğday kalmamış. Ne yaptınız? Hepsini aşure yaparken mi kullandınız? Burada bir overthinking saati başladı benim için. Ya ne yapsam kara kara düşünüyorum. Herhalde diyorum evren benim zayıflamamı istemiyor. Neyse diyorum ben yapacağımı bilirim. Hadi gelin gidelim. Ama e, şey peynir almayı unutmuşum. Hemen peynir almaya gidiyoruz. Çünkü kahvaltı biliyorsunuz sağlıklı başlayacak yani. Bu akşam cozuttuk cozuttuk, yarına sağlıklıyız. Neyse kuark alıyorum. Akşam film izlerken yerim. E, yapacağım şey buydu arkadaşlar tam olarak. Mantı ve kola. Ağzın tadını bilen Pepsi içer. <laughs> Çamaşır sodası benle alaka diyor. E, bu kasanın yanında kalamata usulü kırmızı yeşil zeytin görünce de merak ettim. Onu aldım hemen. Şimdi eve gidiyoruz. Yani hiçbir şey almayacağım dediğim akşamın sabahı ben yani bu nedir? Neyse eve geldik çok şükür. Allah'ım şükür kavuşturana. Gerçekten bu sıcakta işe gitmek hiç çekilmiyor. Neyse arkadaşlar bu arada yeni taşındık. Evin dağınıklığına bakmayın yani mazur görün. Mazur görecekseniz de izlemeyin yani. Neyse sizi çok öpüyorum. Bir sonraki Reel'larda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.